Merhabalar arkadaşlar. Bugün iki bin yirmi üçten beri iki bin yirmi üçten beri iki bin yirmi beş yedi Ocak'a kadar arkadaşlarımın gollerini aklımda tuttum ve eve gelince yazdım. Bugün o golleri topladım ve bu kağıdı yazdım. Şimdi arkadaşlarım izlesin, görsün, kaç gol attıklarını bilsin diye bu videoyu çekiyorum. Nasuh Söylemez yüz doksan altı gol. Egemen Harbiyeli yüz on, pardon Egemen Harbiyeli on yedi gol. Muhammed Civan Bilici iki yüz yirmi üç gol. Sevim Hira Öztürk seksen bir gol. Muhammed Taha Duman yüz altmış altı gol. Yusuf Baver Bilici kırk yedi gol. Ömer Alahmet elli beş gol. Siyament on sekiz gol. Kenan Harbiyeli otuz yedi gol. Süleyman Masto otuz sekiz gol. Muhammed Velit Bitar beş gol. Vart on bir gol. Ali, Kem Ali Mustafa Kemal Şefçül on dört gol. Ali Ege sıfır gol. Muhammed Farusi sıfır gol. Muhammed Köseoğlu sıfır gol. Aya, Hilal Ayaz Akan sekiz gol. Ba Bar Baran Oyeroğlu yirmi iki gol. Musa Emir Mum kırk dört gol. Efraim Şahin kırk beş gol. A Abdurrahman Abdurrahman Abdurrahim dokuz gol. Ahmet Erdem Ay altmış dört gol. Nedim, Nedim Ali Kuş iki gol. Hikm, Hikmet yirmi gol. Emre iki gol. Mahmut altı gol. Şahut Küçük Recep bir gol. Yusuf Alrahar dört gol. Muhammed Mumzer Hileli on beş gol. Alon, Alonur Alonur sıfır gol. Ali Emir bir gol. Elan bir gol. Hazım elli bir, Hazım Muhammed elli bir gol. Metehan Metehan Mutlu bir gol. Muhammed Emir on, Aslan on yedi gol. Yemin yirmi yedi gol. Kerem yirmi üç gol. Ve son olarak dört kişi kaldı. Onlar da Yakup Harbiyeli bir gol. Yusuf El Neccar dört gol. Rüzgar Çiçekli beş gol. Emin Durmuş bir gol. Video bu kadar arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar her, hepinize görüşürüz.